Evet, herkese günaydın. Haftanın ikinci işlem gününe başlıyoruz. Yarın 19 Mayıs. Şimdiden 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda kutlayalım tüm gençlerin, hepimizin. Ama piyasalarda kapalı olacak. Bunu unutmayalım. Bugün aslında düne benzer biraz veri akışı hafif sakin olacak gibi gözüküyor. Bir Avrupa tarafından büyüme verisi var. Ama başlığımızda olduğu gibi küresel anlamda doların, yani Amerikan 10 yıllık faizleri diyelim gösterge üzerinden bakıyorsak 1.64 seviyelerinde olmasına rağmen dolar endeksinin 90'lı seviyelere gelmesi ve bunun kritik, açık konuşmak gerekirse kritik seviyelerini burada beraber bakacağız. Şöyle ben bir şey yazayım. Bu arada yine hisseyle ilgili bugün öğlen yapacağımız günaydın Sevgi Hanım programa bir dakika şöyle yazayım herkese. Hisse analiz talepleri yazabilirsiniz. Bugün saat 13 beraber değerlendireceğiz. Şimdi biz bugün ne konuşacağız? Borsa, altın önemli, gram önemli, efendime söyleyeyim parite önemli. Bir de hisse yazalım şimdilik ama hisseyi öğlen şey yapacağız. Hisseler hakkında, kurlar, fidan kurlar hakkında konuşacağız öğlen 1'de. Ama siz buraya hisseleri yazabilirsiniz. Ben not alacağım ve buradan devam edeceğim, onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar hemen bir şeye gelelim. Bizim şimdi yurt dışı terminalimizde dünkü kapanışlar, her gün yaptığımız gibi biraz piyasayı göstereyim size. Dünkü kapanışlar yani hep kararsız ama uzak doğuda piyasalar iyi gidiyor.
Gelelim bunların vadeli tarafına. Vadeli tarafta yani dünkü hafif böyle kararsız eksili bir Amerika, bunu böyle yapmıyorduk galiba. Bir dakika dur. Yalnız benim yakın gözlük olayı da kötü olmuş ya. Herhalde yakın gözlüğe de geçmem gerekecek. İşte gençleşmenin de iyi tarafları bunlar. Şimdi dünkü o biraz Amerika Avrupa'daki kırmızıları bugün gördüğünüz gibi iyi bir pozitif açılışla karşılıyoruz. Neredeyse eksi piyasamız yok. Dolayısıyla bunu unutmadan bizdeki kur ve şeye bakacağız. CDS. Bizdeki kur ve yani risk primine bakalım. Bizim yayınladığımız verilerde aslına baktığınızda 399 gibi bir CDS'imiz gözüküyordu. Yani evet 399 CDS'imiz var. Dolayısıyla kur tarafına bakanlar için de yani çok stresli bir güne başlamıyoruz ama biraz önce bahsettiğim o Amerika'daki dolar endeksini konuşmadan önce bir dolar endeksinin ne seviyelerde olduğunu göreceğiz 90'larda ama Amerikan tahvil faizlerinde 10 yıllık göstergede işte zaman zaman 1.53'ler, 1.55'ler, 1.57'ler görülse de şu an için 1.65'lere oturmuş bir durumda diyebiliriz. Gelelim her zaman yaptığımız gibi bizim ne olacak ne bitecek konusuna. Şimdi burada uzak grafikte kalmışız. Gel bakalım dolar TL'ye gelelim. Şimdi kurları konuşacağız. Bu arada yazan var mı? Tamam. Emergün 78, Karman, Doğan demişsiniz. Bunlar yanlış anlamayın. Bunları not alacağım. Öğlen saat 1'de beraber konuşacağız. Her sabah biz biraz daha borsa, parite, altın, piyasalar bunları konuşuyoruz. Oradan devam etmeye çalışacağım. Şimdilik izninizle diyelim. Ve burada Meta tarafında bir inşallah sıkıntı yaşamadan halledeceğiz. Ne oldu? Güzel. Tamam. Şimdi geliyorum. Dolayısıyla dolar. Şu ufak trendimiz vardı. Bakın burası 8.30'dan geçiyor. Oradayız. Şimdi dolar endeksi başlık içindeki bakın görüyorsanız şu dolar endeksinin bu 90'ın da altına inmesi hiç hayra alamet değil. Yani burada yaklaşık neredeyse bir aydır aşağı yönlü bir trend devamı söz konusu ve yani baktığımızda hani bunun biraz sonra bakacağımız fiyatlamalar içerisinde yani hem parite tarafı olsun hem efendime söyleyeyim altın tarafı olsun bunun önemli direnç bölgelerinin de kırmaya yakın olduğunu gösteren bir işaret. Dolayısıyla gün içerisinde eğer yani böyle 90 seviyesinin altında dolar endeksi görmeye devam ederseniz o zaman aldığınız pozisyonların, şimdi biraz sonra konuşacağız. Mesela Dolar TL'de 8.30'un altına gelmiyor ama olur da dolar endeksi böyle bir gevşemede iyi bir piyasada kalırsak bugün 8.25'lere kadar bir geri çekilme olabilir. Ama 8.25-8.35 aralığında bence yatay bir hareketinde devamını kurda beklemek önemli. Ne zaman ki 8.20'nin altına geliriz, o zaman Türkiye'de biraz daha riskin azaldığını, biraz daha iyimser olmak için bazı fiyatlamaların olduğunu konuşabiliriz. Aksi takdirde hani şimdilik bu 8.20, 8.50 veya işte 8.20 8.45 arasındaki hareketin, şu yeşil bölgedeki hareketin devamını beklemek doğru olabilir. Evet, şimdi dolar endeksinin 90'ın altında olduğu bir yerde paritenin, yani euro dolar paritesinin ki son, yani bizim bayram esnasındaki o düşüş 1.20'lere vurmuş olması lazım. Evet, 1.20.50 düzeltiyorum. 1.20.50'ye kadar gerileyen paritenin 1.21.80'e çıktığını görüyoruz. Burası aslında daha önceki tepesi olan 1.23.40'ların hemen altı, yani şuradaki 1.22.30 böyle tek gün yükselişini dikkate almazsanız 1.21.80'in üstündeki dolar endeksi 90'ın altında kalırsa bu seviye kalıcı olarak kırıldı diyebiliriz. 1.22.25'e kadar bir hareket marjı var. Dolayısıyla 1.22.25 yukarıda aklımızda olsun. Aşağıda da hani bu olay gerçekleşmez, biz konuştuktan sonra bir geri çekilme olursa ilk destek seviyesi 1.21.50 gibi gözüküyor. Ons altında şöyle bir şeyi göstereceğim sadece ve şunu da açıkçası alacağım. Şunu tabii aşağı doğru şimdilik sadece göstermek için koyuyorum. Şimdi bakın 2074, 7 Ocak'ta 1960 burası. Burası 2074. Burası 7 Ocak olması lazım 1960. Buradan bir çizgi çiziyorsunuz. Tabii aşağılarda birçok trendimiz vardı. Daha üstünde bir başlık veya bir zirve olmadan geçtiği yer 1855. Dolayısıyla ons altında 1855'in üstündeysek yanılmıyorsam şurada bir 1890, evet şöyle geniş çaplı bir bakalım. Şuralarda bir direnç bölgesi olabilir. Yani bu sefer ters üçgen içerisinde hareket devam edecektir. Orayı geçerse de 1920'ye kadar bir yol açılır. Ama birkaç gün içinde hızlı 1855'in altına gelmesi lazım bu dediğim hareketin olmaması için. O açıdan bugün 1855-1860'ın üstündeysek geri çekilmelerde piyasa alış fırsatı olarak değerlendirebilir. 1890'a kadar da önü açık olabilir eğer dolar endeksi 90'ın altında kalırsa deyip Bununla birlikte gram altına geçelim. Dolayısıyla eğer altın 1855-1870'lerin üstündeyse kur her ne kadar 1825-827'ye gerilese de biz gram altının 500'ün üstünde fiyatlanmaya, işte 505'e doğru gittikçe belki satış, 495'e doğru, yani şu turuncu alanımızın altına gelindikçe de piyasada alışla karşılanacağı bir gün daha yaşayabiliriz. Bir gün daha diyorum çünkü yani böyle birkaç tane yaklaşık son 3 gündür yaşadığımız şey var, gelişme var. O açıdan tabi bu sarılar biraz geride kaldı ama şu an bakacağımız 505-495 gram altın için, o da dolar endeksi ve ons altın fiyatına özellikle bağlı kalacak. Petrolde dün konuşmuştuk, trendin içinde yola devam ediyor. İlk direnci 70 dolar. Şu an için işte 68 dolarlardan, hatta 66-60'lardan güzel bir dönüş sinyali bizim destek direncimizde verdi ve kanalın içinde hareket ediyor. Dolayısıyla kanalın içinde bu kanal kırılmadıkça hareketi 70 dolar bugün beklenir. Üstüne geçtiğinde de 71 dolar ve hafif üstüne doğru bir hareket görebiliriz. Ancak 69 dolar aşağı yönlü kırılması lazım ki 67-80'e kadar bir geri çekilme görme ihtimalimiz olsun. Altın için söylediklerimiz, hatta dün gümüş için söylediklerimiz, 28 dolar içinde gümüşte hızlı bir 29.80 hareketi görülebilir. Altın 1900 dolarların üstüne tekrar geçme eğilimi gösterirse, ki göstermeden de önce gümüşte biraz daha sert bir hareketi görebiliriz. O açıdan gümüşçülerin şimdilik 28'i arkada bir destek bölgesi görüp belki küçük bir desteği de şuraya atıp, yani 28-30'lar gibi yukarı doğru harekette de 29.80 hareketi öncesinde küçük bir 29 direnciyle karşılaşabileceklerini düşünerek gümüşün bu trendin de dışına çıktığını şöyle uzatayım, düşünerek hareket etmeleri gerektiğine inanıyorum. Dolayısıyla dolar endeksinde de bütün bu gelişmelerle ilgili 90'ın altında bir fiyatlama olduğunu unutmamak gerekiyor. Şimdi sterlin dolara geldiğimizde ise burada da aynı şey, yani parite ve altındaki o önemli olan seviyenin 41.70 civarı, yani şurası olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla 41.70 sterlin dolarda geçiliyorsa burada da ufak bir direncin üstünde, yani 41.80 üstünde bir sterlin dolar var. Dolayısıyla burada da buranın üstü 42.40'a kadar, yukarıya kadar bandı açabilir. Aşağıda 41.50, yukarıda 41.80, üstünde 42.40 gibi bir heyecanlı gün görebiliriz burada da. Artık bunların da çok amaca hizmet etmediğini söyleyelim. Yalnız şunu ben uzatacağım. Belki bu bir İleride bizim için gösterge olabilir. Bakın şu trende de bakmakta fayda var. Çünkü yani şurası da biraz uzun vadede böyle baktığımızda aşağıdan gelen bir sert trend. Oraları da aşağı yukarı 41.80'lere doğru bir şey gösteriyor. Direnç bölgesi. Yani şu çaprazı şimdilik takip edebiliriz. Hatta bunun da bence bir ehemmiyeti kalmamış. Biraz daha bu grafiğimizi güncellemek, şöyle bir trend çizmek. Evet, bu da sterlin dolarla ilgili kanalımız. Kanalın üst bandı da yani 41.80-42 arasında devam ediyor. Evet, S&P'de aslında omuz hala burada gerçekleşiyor. Bu trend çizgisini aşağı kırmadı. 4150, 4150 ancak aşağı kırılıp 4100'lerin de aşağı kırılması boyun bölgesinin bir şey ifade edecektir. Aksi takdirde 4200 ve üstüne attıktan sonra S&P 500'de devam hareketi görülebilir. Ama burada güzel bir çizdiğimiz omuz baş omuz formasyonu hala izlemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Aynı şeyi DAX endeksi için de söyledik. Burada da 15.500 aşağı yukarı önemli bir direnç. Orayı geçerse 15.830'a kadar yol açılabilir. Geçmemesi durumunda şimdi diyeceksiniz ki ya Tonguç Bey bu grafikler ne kadar basit. Hiç doğru düzgün fibolar falan filan yok. Size bir tane daha çizgi çizeyim. Biraz da ufaltayım böyle anlarsınız. Çünkü hiçbir şeye gerek olmadığını şu an için. Dolayısıyla biz şimdilik DAX'ta da 15.500 ve 15.300 aralığında hareketi takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi hisse yazanlar olmuş. Elinize sağlık. Allah razı olsun. Ali Şahin, Expert Advisor, İ-Tuğba, Emir Gün 78, Karman Çorman, Müslüm Poyraz. Bunların hepsini not alacağım. 8.45'te de Bloomberg yayınında olacağım. Orada bir 2-3 dakika piyasaları değerlendirdikten sonra bu hisseleri öğlen konuşacağız. Unutmayın. En son borsaya geçiyorum. Hepinizin beklediği o muhteşem borsamıza geldik. Bayram arasında işte 1415-1435 destekleri çalışırsa sıkıntı yok demiştik. Yanılmıyorsam şurada 1437'ye kadar sadece gelebildik. Bugün 1450'nin, yani daha doğrusu dün 1454'ün üstünde bir kapanış, 1450'nin üstünde bir kapanış var. Ya ben burada artık sanki bankacılıkla birlikte 1470-1500 hareketi başlayacak gibi geliyor. Tek kriterim şu olur. Yani 1435 civarlarına, 30 civarlarına bir stop koyarım küçük. Orayı yakalayamadığımda 1400'e kesin bir stop koyacağım düşünerek burada böyle bir kısa vadeli bir pozisyon almak gerektiğini düşünüyorum. Ve dolayısıyla da Şöyle biraz büyüteyim. Yani bugün şu askıdaki trendimizi de unutmadan, yani askıda ekmek, askıda giysi var da askıda trend bazı arkadaşlar yapıyor. Ben onu şu ibare için kullanacağım. Yani şuradaki dik görüntünün devamını unutmadan diyelim. Hatta şöyle yapayım ben onu. Aşağı yukarı. Yani burada şunu belki şunun üstüne de oturtabiliriz. Bilmiyorum. Şimdi şey olarak yapabilirsek, yapamadık. Dolayısıyla bu trendin bir devamını görme açısından bakılabilir. Yani şuradan kanal gibi düşünün. Şunu biraz yukarı alacağım. Bir türlü alamadım ha. Yani şöyle bir şey olacak herhalde. Evet. Yani şöyle dar sıkıcı bir kanal ama baktığımızda bu kanal içerisinde en azından aşağıda yani böyle 1400 hani 40'ların falan kırılmadığı bir ortamda şöyle 70 ve 1500 hareketimizi görebiliriz diyerek ben tamamlayayım. Hemen ana ekranda şunu özetleyeyim. Dolar endeksine bakıyoruz. 90'ın altındaysa parite, sterlin, altın, gümüş, burada söylediğim üst banttaki dirençlere doğru hareketin devamını bekleyebilirsiniz. 90'ın üstüne geçtiğinde olası aşağıdaki destek bölgeleri bu ürünlerde kırılmıyorsa pozisyon taşımaya devam edilebilir. Borsada da 1450'nin üstündeysek ki bugün kalacağız diye düşünüyorum. Bankacılık sektörüne biraz bakmak lazım. Sanayilerden o tarafa geçiş var gibi gözüküyor. 1450'nin üstünde 1470 sonrası bir 1500 hareketi yurt dışı piyasalar bozmadan sağlanabilir diyelim, tamamlayalım. Herkese bol kazançlar, güzel bir gün. Saat 1'de tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.